Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Hallu'l Meakıd'tan devam ediyoruz arkadaşlar. Vel i'rabu i'rab fil lugati, lugatta nedir? İmma bi ma'nel izhari vel beyani, izhar ve beyan manasına geliyor. Ne zaman izhar ve beyan manası veririz arkadaşlar? İzâ kâne min a'raba er-raculu an hüccetihi. A'raba yani ezhara er-raculu an hüccetihi, kişi delilini ortaya koyduğu zaman o zaman a'raba ezhara manasına geliyor. Ey ezharaha. Ve imme bimana izaletil fesad, veya bu i'rab fesadı ortadan kaldırmak manasına gelir. Ne zaman bu manayı veririz? İzâ kâne min aribet maidetuhu. Ey fesedet, yani midesi bozuldu manasında. Tabii ki o bozukluğu ortadan kaldırması için de hemzeyi başına getiriyoruz. Vel hemzetu lisselbi. Hemze ise selbiyet ifade eder. Fekunu fekunu ma'nel i'rabi, i'rabın manası olur. İza, evet, ne olur? İzaletel fesadi, değil mi?
Evet.
Fesadı ortadan kaldırmak olur. El hasili fil kelami, o fesat ki kelamda hasıl olmuştur. Peki ne ile izale oluyor? Bi istimali nahvi el müşebbehi bil milhi fit taami. Nasıl ki yemeğe tuz konulmazsa yemeğin, değil mi? Yemeğin e, ağız, yani ağızda dilin lezzet almasını sağlayan unsur nedir? Tuzdur. Çok olduğu zaman yemesin, olması olması da yemesin. He, nahiv de nahiv de arkadaşlar, nahivin kaydı ve kuralları da i'rab, yani okuduğun zaman ibarede onu yansıtmazsan e, aynen tuzu çok veya tuzsuz yemeğe benzer. Ama İra, e, nahivin kaydı ve kurallarını o okuduğun e, kelama yansıtırsan Ahmet, tam e, yemeğin tuzu kıvamında olmuş olur. <clears throat>
Evet.
Ve yahtemülü en yekune min kavlihim, yahut da şuradan da alınmış olabilir. Bu i'rab imraatun arubun, bu, buradan da alınmış olabilir. Ey mahbub
Selam, burada, burada yanlış mı dapt edilmiş?
nerede?
İmraatun arev arevbun.
O onu hiç görmedim Ahmet ya. Tamam mı?
Tamam.
Ben bildiğimi okuyorum. Kusura bakma Ahmet.
Estağfurullah selam. Ben de Anlayamadım, o yüzden sordum. Tamam.
İmraetun arubun bazen şey olursa uyar beni çünkü
Estağfurullah Seydam.
ara öyle mi yazmışlar? <laughs> Öyle yazılmaz o ya. Yanlış yazmış.
Arabun yazmışlar Seydam.
İmraetun arubun. Ey ne demek? Mahbubun kelamuha. Kelamı sevilen bayan demek. Yani bu cümleden de alınmış olabilir. لِأَنَّ الْاِسْمَ اِذَا اُعْرِبَ çünkü isim veya da fiil veya harflerin değil mi? Fark etmez. Bi en rufi'a el fa'ilu ve nusibe el mef'ulu ve curre el mudafu ileyhi, yani işte fail ref edilirse, mef'ul nasb edilirse, muzaf ileyhi cerredilirse, fiili mazinin harekelerine itibar edersen kalıbına işte fiili muzarinin vesaire yekunu mahbuben indel muhatabi, muhatabın katında sevimli olmuş olur. Yani o zaman ne olmuş oldu? Ee, İmraetun arubun, yani o zaman i'rab mahbub manasına gelir. Yani onu tatbik ettiğin zaman karşı taraf, karşı tarafın seveceği bir şey olmuş olur. Ve minhu kavlu Teala fecealnâhunne, cennetteki hurilerden Allah-u Teala Hazretleri bahsediyor.
Evet.
Fecealnâhunne, biz onları kıldık ebkâren, değil mi? Bakireler olarak kıldık. Uruben, etraben, uruben yani mahbuben ve etraben aynı yaşıt. Yaşıt ve sevilenler olarak kıldık onları. Ey mahbuben li ezvacihim değil mi? Mahbubatin ile ezvacihinne, kocalarına karşı böyle o cennetteki sonsuz nimetlerden biri de o hurilerin e, zevcelerine karşı.
Mütehabbibatin demiş Seydam.
Nasıl? He, mutehabbibatin de öyle okuyalım, o, o öyle okunur.
Mütehabbibatin.
Mutehabbibatin ile ezvacihinne. Yani kocalarına karşı çok böyle sevimli.
Evet.
Ve hiye cem'u arubin. Urub arubinin cemisidir. Burada düzeltti. Kede fil Beydavi'yi, Beydavi tefsirinde böyle şerh edilmiş. Rahimehullahu Teala, Allah-u Teala Hazretleri kendisine rahmet eylesin. Ve fil ıstılahi, peki ıstılahta nedir? İ'rab nedir? İhtilafu ahiril kelimeti, kelimenin ahirinin değişmesidir. Bi ihtilafil avamili, amillerin ama değişmesiyle olacak. Ha, bu değişiklik lafzen ev takdiren olabilir. Oldu mu
Evet Seydam.
Ahmet? Peki, evet. Şimdi evet metnimizi ele alalım. Ahmet, neydi metnimiz?
Kâle şeyhul imamu el alimu el amilu bihi Cemaluddin bin Hişam nefallahu müslimine bi bereketihi hâzihi fevaidu celiletun fi kavaidil i'rabi yaktefi müteemmiluha caddete sevabi. Tamam. Yani bu metne ara sıra böyle tek mana vermezsen Ahmet işin içinden çıkamazsın.
Evet.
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 Yaktefi derken şimdi biz bunu hâzihi fevaidu öyle faydalar ki yaktefi müteemmiluha caddete sevabi. O gerideki fevaidin sıfatıdır. Öyle faydalar ki yaktefi ey yesluku ve yetba'u müteemmiluha, yani bunları düşünen suluk eder, tabi olur bir ref'i failü yaktefi, yani eğer müteemmilu diye okursak yaktefinin faili olmuş olur. Ve damiru el mecruru, o müteemmiluha'daki o mecrur muzafileyh olan o damir lil kavaidi, kavaid değil aslında orada o ya, yanlış yapılmıştır. Lil fevaidi, fevaide döner.
Evet Seydam.
Oldu mu Ahmet?
Evet Seydam.
Ve kîle taktefi bi sığati tenisi, yani müennes e, sırasıyla da okuyan olmuş. Tak, yaktefi diyeceğini taktefi de demişler. Ve nasbi müteemmileha. Ha, o zaman bu faydeler müteemmilini ulaştırırlar. Ala en yekune failuha el müstetru tahtaha. O zaman faili altında gizli olur. Racien ilel fevaidine, fevaide döner. Ala ma'na, o zaman mana şu olur. Tahtaru hazihil fevaidu, bu faydeler seçer li müteemmiliha, müteemmili için seçerler. Bihasfil isali, yani burada harfi cer hasfe gitmiş, amil direktmen mecrura ulaştırılmıştır ki ve huve hilaful zahir. Yani normalde e, bu yapılan takdir zahirin hilafına yapılmış bir takdirdir.
Evet Seydam.
Oldu mu? Yaktefi yesluku müteemmiluha, bu faydeleri düşünen tamam mı, neye tabi olmuş olur? Caddete sevabi, dost doğru yola tabi olmuş olur. Ey tarikahu zarfu yaktefi, bu caddete sevabi yaktefinin zarfıdır. Mef'ul fihtir. Ve cümletu yaktefi, yaktefi cümlesi fi mahalli, evet, nasbi mahallen mensuptur. Ala enneha halun minel favaidi. Tamam mı Ahmet?
Evet Seydam.
Peki kavluhu ve tutli'uhu.
Tutli'uhu fil emedil kasiri ala nüketin kesiretin minel ebvabi diye devam edecek. Ve tutli'uhu min babil if'al. İf'al babındandır bu kelime. Yuqalu etla'ahu ala sırrihi. Yani başkasına sırrını anlattığın zaman onu sırrına ne yapıyorsun Ahmet? Muttali.
Oluyorsun.
Ey cealehu vakıfen aleyhi. Onu sırrına vakıf kıldın. Ve failuhu el mustetiru. Tutli'uhu'nun altındaki faili, gizli olan faili raciun ilel fevaidi. Gerideki fevaide döner. Ve damiru el mef'ulu. Oradaki hu damiri ise raciun ilel müteemmili. Müteemmile döner. Fekunul mana, mana şu olur. Ve tec'alu tilkel fevaidu, bu faydeler kılar zalikel müteemmil, şu müteemmili vakıfen, değil mi? Yani e, vakıf, yani bir takım şeylere vakıf kılarlar. Hem de fil emedil kasiri, kısa bir zaman içerisinde. Vel emedu bi fethateyni el gayetu, gaye manasındadır. Vel muradu ez zamanu, zaman manasındadır burada. Vel kasiru kinayetun anil kalil. Kasir kısa demek ama burada az bir zamanda. Ey fi zamanil kalili ha vakıfen de ala nuketin kesiretin minel ebvab. Bablardan çok böyle nükteler üzerine muttali kılar. Ey min ebvabil i'rabi, i'rabın bablarından kısa bir zaman içerisinde bu kavaidi okuyan kişi Ahmet e, bayağı bir mesafe kat eder ve bayağı bir faydeler elde etmiş olur. Ve nuketu cem'u nüktetin, nükte kelimesinin cemisidir. Ve fil asli, asılda neydi nükte? Nuktetun beydâ'u fis-sevadi, siyah bir elbisedeki beyaz bir noktaya söyle, söylenir. Ev aksuhu, yahut da beyaz bir elbisedeki siyah noktaya da söylenir. Vel muradu hahuna lataiful kelami, kelimelerin latif olanlarıdır ve dakaikuhu, böyle dakik olan kelimelerdir. Buradaki maksat odur. Oldu mu Ahmet?
Evet Seydam.
Peki. Daha gidiyor muyuz Ahmet?
Biraz daha devam edebiliriz Seydam. Uygunsa.
Tamam.
Valem enne isnadel ittila'i ilel fevaidi nefsiha, buradaki muttali kılmaklığı fevaidin kendisine nispet edilmesi mecazun akliyun, mecazi aklidir. Çünkü buradaki faydeler kişiyi muttali kılmaz. Belki müellif hazretleri e, bu faydeler vasıtasıyla kişiyi muttali kılıyor. Min kabilil isnadi ile sebebi, yani burada sebebe isnat edilmiştir. O kabildendir. Ke kavlihim, Arapların şu sözünde olduğu gibi benel emiru el medinete, emir şehri ne yaptı? Bina etti, imar etti. Halbuki emir kendisi gidip çalışmadı ama emir orada sebep olduğu için iş ona ne yapıldı? Nispet edildi. Ey kâne sebeben li binaiha.
Evet.
Ve cümletu tutli'uhu, bu cümle ise fi mahallin nasbi atfun ala kavlihi yaktefi, yaktefi kelimesinin üzerine atıftır. Bu da yine fevaitten nedir? Haldir. Olmadı galiba Ahmet.
Oldu Selam.
Ahmet çok gitmiyoruz değil mi? Buralar bak şeydir, karışıktır. Burada dur.
Kalabiliriz Selam burada.
Tamam, burada duralım.